Hoş geldiniz. Kompresörümüzün hortumu tam da şuradan koptu. Evet. Bunu güzelce şu mandalı şöyle geriye çektirip şunu şöyle çekince bu zaten çıkıyor. Sonra şimdi bakın arkadaşlar, iki tane şurada vidası var. Somunu var. O somunun bir tanesini sabitledim. Bunu iki tane anahtarla da yapabilirsiniz. Bakın hemen şöyle hafif boşluğunu aldım. Çevirdim. Bu kadar basitçe yerinden söküldü. Evet. Tamamen yerinden çıkaralım. Evet, biraz da sıkı anahtarla çevireceğim.
Acaba ben şöyle yapmış olabilir miyim ya? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi evet, Cihan Hocam bunu bir söküp yapamamış da şimdi olay anlatıyor.
İki anahtarla denerken acaba anahtarlar tam ikisine oturmadı da yanlış yere oturdu da O yüzden mi sökemedim?
Olabilir, olabilir. olabilir. Olabilir.
Anladınız değil mi?
Evet, anladım. Şimdi şu uç kısmının daha önce deforme olmuş, yani bolarmış kısmını şöyle bir makasla aldım. Sonra şu rekoru şuraya geçirdim.
Şimdi
Sonra bunu buraya geçirdim. Ve tekrardan güzelce sıkıyorum. İşte bu kadar basit. Yani bilmemek, bilmek güçtür. Bilmemek insanı böyle cebelleştirir,
Ben olsam YouTube'dan araştırırım önce.
üzer. Evet, bu arada YouTube'dan araştırırım deyince araştırsaydım videom vardı zaten.
Değil mi?
Evet, bu arada bu ilk çalışmam değil. YouTube'da böyle bir...
Ya bir de akşamdı ya. Adam dedim akşam akşam ne uğraşıyor.
Evet. Şimdi hazır.
Çalışmaya niyetim yok.
Yerine takalım. Hortumu takması da çok basit. Yerine itiyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Yerine oturuyor. Sonra vanamızı açtık.
Onun her işini çözer.
Kontrol edelim. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Yani şu kısım da aynı şekilde. Eğer böyle hortumunuz buralardan çıkarsa işte bu kadar basit, söküp takabilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.